Sevgili arkadaşlar, biraz sonra e, Giresun'da yaşanan felaketin ayrıntılarını izleyeceksiniz. Yine buradan e, tüm Giresun halkına ve tüm Türkiye'ye Türkiye'ye başın sağ olsun diyorum. İnşallah böyle felaketlerle Yüce Yaradan'ın bizi e, imtihan etmez. Yine geçmiş olsun diyorum sevgili arkadaşlar.
Bizim başımıza şeyler düşmez değil mi?
Yok, bir şey düş, düşecek bir şey yok herhalde.
Bu çaycı Mehmet'in ya da telefoncunun camı gitti baba.
Bizi gitmiş olabilir oğlum. Daha önce bir girdi. Daha öncesinde bu kadar olmadı.
Bu ne ki bu? Bu nasıl gidecek ki?
Ne?
Nasıl düzelecek bu?
Ne?
Bu şey bu şeyler.
Oğlum işte böyle oluyor. Her şey yapıyor.
Haber al Antalya. Antalya için halkın sesi.
Ne yaptın çocuğum?